Zayıflatan mucize bitki diye bir şey yoktur. Şu bitkileri alın da zayıflayın diye bir şey dünyada yoktur. Ben fitoterapi uzmanıyım. Böyle bir şey olsaydı önce ben yapardım, millet kapımda kuyruk olurdu. Onun için zayıflatan bitkiler mucizesine bir kere aldanmayın. Ama tabii ki metabolizmanızı hızlandıracak, zayıflamanıza yardımcı olacak bitkiler vardır. Bu bitkilerin arasında önde gelenlerden bir tanesi yeşil çaydır. Yeşil çay metabolizmanızı hızlandırır, hem de son derece ciddi bir biçimde hızlandırır. Ama unutmayın, yeşil çay aynı zamanda tansiyonunuzu da yükseltir, çarpıntı da yapar. Dolayısıyla yüksek tansiyon hastası ya da kalp hastası olanlar asla yeşil çay tüketmemeli veya çok sınırlı tüketmelidir. Bir diğer bitki mate bitkisi. Mate bitkisi de Türkiye'de yetişmiyor, Güney Amerika'da çok yaygın olarak kullanılır. Yüksek kafein içerir. Tıpkı yeşil çay gibi o da metabolizmayı hızlandırıcı etkiye sahiptir. Meyvelerden ananas tam bir zayıflama meyvesidir. Çünkü hem sizin için son derece güzel, lezzetli, tatlı bir meyvedir. Tatlı ihtiyacınızı giderir. Hem de içerdiği bromelain enzimi sayesinde sindirimi kolaylaştırır. Tam bir zayıflama meyvesi olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şey armut için de geçerli ve yeşil elma için de geçerli. Bunun yanında şunu unutmamak gerekir. Efendim bunlar zayıflama bitkisiymiş, zayıflama meyvesiymiş. O zaman ben bunları bol bol yiyeyim veya bunların hapları var. Bu hapları kullanayım, zayıflayayım. Hayır, böyle bir şey yok. Zayıflamanın esası dengeli beslenme programları ve egzersizdir. Buna rağmen zayıflayamıyorsanız o zaman yapmanız gereken konusunda uzman bir hekime başvurmaktır. Sizin için uygun tedavi programlarıyla sizin zayıflamanızı sağlayacaktır. Yani mucize bitkiyle zayıflayayım diye bir şey sakın yapmayın. Böyle bir bitki yok. Bunun yerine muhakkak dengeli, kontrollü diyetler ve beraberinde egzersiz programları uygulayın.